Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlere neşeli bir video çektik.
Neşeli bir videoyla karşınızdayız. Daha doğrusu çekmedik videoyu aşkım. Ne yaptık?
Ne yaptık?
Kamera arkası. <laughs>
Kafam karıştı ha. <laughs> Aynı şu anki anlarımızı koyduk ya sizlere. Arkadaşlar aynen. Bir video çekmedik size. Bugüne kadar 45 tane videomuz var YouTube kanalımızda. Tabii benim çektiğim tekli ve bilgi videolarıyla birlikte.
Aynen.
Bunların içlerinde derledik, topladık. Videoya girmek isteyip de giremediğimiz anlar, çıkmak isteyip de çıkamadığımız, kapatmak isteyip de kapatamadığımız anlar.
Çıkamadığımız anlar. Ya da kapattıktan sonra yaptığımız şeyler.
Aynen, gerçekten esprili anlarımız, güzel anlarımız var. Biz de böyle bir düşündük, taşındık. Dedik ki bu güzel anlarımızı bir derleyip toplayıp.
Sizlerle de paylaşalım diye öyle bir video yapalım.
Aynen.
Hani daha doğrusu videoyu tasarlayalım dedik.
Aynen.
Eşim tasarladı gerçi. Yani ben pek anlamadığım için.
<laughs> Olsun.
<laughs>
Gerçekten tasarlarken çok güldük, çok eğlendik.
Biz tasarlarken bile çok güldük.
Güzel anlar var. Sizlerin de mutlu olacağını ve sizleri güldüreceğimizi gerçekten düşünüyoruz yani bu güzel anlarımızla birlikte.
Yani video çekmediniz diye sanmayın. Video çektik aslında. Bu hani yarına normal, ya daha doğrusu bugüne farklı bir videomuz vardı.
Hı hı.
Biz de dedik ki ha aynen iptal oldu.
Aynen, bazı sebeplerden dolayı iptal oldu. Biz de böyle bir şey yapalım dedik.
Biz de böyle bir şey yapalım dedik.
Birazcık emek sarf ettik ama olsun. Sizler için tabii her videoda bir emek sarf ediyoruz. Tabii sizlerden isteğimiz sadece bir like atıp bir abone olursanız çok mutlu oluruz. Gerçekten çok güzel.
Bizleri de paylaşırsanız da memnun kalırız yani açıkçası.
Aynen. Biz de bir Seda ile oturduk, düşündük, taşındık. Dedik ki artık bundan sonra böyle bir şey yapalım.
Yani böyle bir 40, 45, 50 tane video çektiğimiz zaman kamera arkalarını birleştirip böyle eğlence anılarımızı sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Aynen. Her videonun sonunda. Evet, her 45-50 videonun sonunda güzel bir birleştirip ne bileyim böyle güzel esprili anlarımız, gerçekten komedi.
Aynen.
Farkında olmadığımız böyle başlıyoruz başlayamıyoruz falan. Fazla uzatmayalım zaten, izlersiniz siz de.
Aynen öyle.
Daha başka senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, şimdiden YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. <laughs> Videoyu da beğenebilirsiniz.
Aynen. Aynen. Videoyu beğenirseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Ne bileyim, içlerinizden geçen tüm duyguları da yorumlara da yazabilirsiniz. İstediğiniz videolarda varsa yorumlara da yazabilirsiniz.
Aynen öyle. Şimdiden sizlere iyi seyirler.
Yani sizlere iyi seyirler. 4 3 2 1 0 kayıt.
Bugün çekeceğimiz video,
Görüntü çok mu uzak oldu aşkım? Olsun, devam edelim. <laughs>
İstersen sen yakınlaştır aşkım, ben konuşayım. <laughs> Bugün çekeceğimiz video kendimize araba aldık. Sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edenler bilir.
Hı hı. Dur aşkım dur ya, anasını böyle dur.
Yaklaşık 1-1,5 aydır Yunus kameranın ağzına yaptı.
Dur anasını harbiden ağlattık. Otur aslan parçası. Hi Gas Bro. <laughs> Bu da bizim Snapchat'ten bize etrafa atar. Bunlar şaşırmış diyor.
Evet arkadaşlar.
5, 4, 3, 2, 1, 0. 1. Zaten ben sana buradan böyle yapacağım. Tuvalete bile gitmeyeceksin.
Sen böyle şey yap aşkım videonun ortasında. Böyle ses yap. Ben şöyle dedim, onu oradan kaldır. <laughs> Yapayım öyle bir makara, bir şey olur mu?
Saçmalama.
Ha? <laughs> Neyse. 2 1 0. Kayıtta mıydık lan bu arada? Kayıttayız.
Ben kayıttaydım zaten.
3, 2. Nasıl aşkım, bunu da böyle koyalım. Sedatpeker misali. Oğlum onu oradan kaldır. Götüm esiyor ya sabah.
Hı? Alamam şu an Yunus. Kaç göz hareket yapma. Anam videodaymış bu. <laughs> Kim bastı videoya?
Aa kayıttaymış. Tamam olsun işte, girelim. 3. Uzat. 3. Miş olduk.
Bir şey söyleyeyim mi? Saçım beyazlamış ha. Neyse sonra resmini çekip göstereceğim sana. Ellemeden. <laughs> Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Aşkım vallahi saçında bir tane beyazlık var ha burada.
Sıkma ya Seda.
Vallahi yemin ederim.
O da görmüş olursunuz. Başka söyleyecek bir şeyimiz yok. İstersen aşkım tripodu oraya bırakabilirsin. Videonun bitirişini yapalım inşallah.
Koyabilsem koyacağım da koyamıyorum.
Manyak bir videoyla karşınızdayız. Demiyorum.
Değil mi?
1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4.
Sen mi gireceksin yine videoya, ben mi gireyim? Ben gireyim bence. Nasıl bu sefer sensiz?
Gir bakayım hadi.
Ne diyeceğim?
Çok fazla böyle falan gerek yok.
Ben şey yapacağım. Ben sen gibi değilim Yunus. Bütün videolarını evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar.
İşte Türk oturuyordur belki burada. <laughs> Şu an ama izliyorlar.
<laughs> İzlesinler, ne yapayım, çünkü keseriz burayı.
Bunları da bir gün paylaşırız. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Boku yedik.
Tamam.
Garip grup hareketler yapma. Hadi aşkım.
3, 2, 1. Başladım.
Neden bizi şikayet etmesin?
Kim şikayet edecek aşkım, kimse
Neyi bekliyoruz burada ya? Bak bir giremedin.
Benim hazırlanmam gerekiyor. Kendim hazırlanacağım.
Hazırlanınca haber ver, ben gelirim.
Tamam aşkım, hadi başlıyorum, gel.
1, 0.
Merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldik. Hoş bulduk. <laughs> 5, 4, 3, 2, 1, 0 diyeceğim. Ha. Sen sadece onu mu diyeceksin o kadar?
Evet.
Sonra gelip ben söyleyeceğim. Sana sorular soracağım.
Evet. Yani.
Tamam doktor. Tamam 5, 4, 3, 2, 1, 0.
3, 2, 1. Merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. <laughs>
Tamam mı?
5, 4, 3, 2, 1, 0. Ben çok ciddiyim.
Tamam, başla.
3, 2, 1, 0.
Merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Belçika'da koronavirüs vakaları veyahut da artışları diyeyim ne durumda, güncel nedir, işte yaşam standartları demeyeceğim. <laughs>
Sıçtın Yunus, ne güzel başlamış.
Dur, yaşam standartı diyeceğiz. Şimdiden sizlere iyi seyirler dileriz.
İyi seyirler dileriz.
Evet, halıyı da 10 euroya aldık. Hatta aşkım şu gördüğümüz demlik bile internetten aldık değil mi?
Demliği bile internetten aldık.
Ama yine de ayrıntıyı
Demliğimiz gerçekten de çok yakına girme aşkım.
memnunuz yani bence. Böyle sıkıntı yok şu an, boş hani konuşalım.
Videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Sıçtım biliyorum. Bak kabul ediyorum. Batırdım, gömdüm.
Tamam.
Burayı <laughs> alacağım şeylerde, birleştirmelerde.
<laughs> Ay, tamam.
Neyse. Merhabalar arkadaşlar.
Evet.
Ananı satayım. Ay.
Yandır işte aşkım, böyle yandır. Heh.
Kolumu koyayım da şöyle. Evet arkadaşlar, biz şimdi sizlerin...
Olmaz olmaz, dur. Ağzımı şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun Seda?
Ağzımı temizliyordum Yunus. Tamam.
Evet arkadaşlar. Ben başlattık sanırım.
Ya Yunus ya.
Geç geç hadi.
Oo, vallahi sıkıldım ha.
Bir şey olmaz, hadi hadi. Geç hadi. Gel. Gel. Tamam. Azıcık gel. Gel gel. Tamam. Gel. Bak hadi. 5, 4.
3, 2, 1 girdim.
Evet, alışverişimizi yaptık. Gel. Az kay. Aşkım ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bir videonun daha sonuna geldik. Tabii açıldık, sabah gittik ya uykusuz, şimdi hemen uykumuz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Geldik galiba. Geldik.
Aşkım ya.
Dur bir dakika, ayarlayamadık yani.
Sevgilerle, hoşça kalın.
Sevgilerle, hoşça kalın. Aynen kırdım galiba.
Bunu da koyarsak çiğ ya.
Ne yaptık? Evi gezdik.
Ne yaptık? Evi güzelce gezdik, dolandık, gösterdik, yaptık, ettik, bitti.
Evet. Evet.
Hoş geldin, bitti.
Sıçtın ağzına.
<laughs> Bilerek yaptım zaten. 3, 2, 1, başla.
Merhaba, merhabalar. Hadi ya 3, 2, 1, 0. Dediğimiz gibi çöpte sistem bu yani. Gördüğünüz gibi bir yandan güzel yani. Her şey ayrı. Herkes zaten görmüş oldu. Litre değişiyor ve biraz pahalı galiba değil mi aşkım?
Fiyatları bir baksaydık. Bir dakika. Onu koysaydık.
Sen hiç bakmadın mı fiyatlara Seda?
Bakacağım dedim aşkım, bakmadım.
Tamam dur dur aşkım, bakmadıysan.
Aşkım.
Avradına sıçayım.
Ne oldu?
Niye böyle oldu lan bu?
Açıyı çok kendine aldım böyle.
Gene yamuk. Sanki.
Yo, düz gibi duruyor. Neyse.
Ne bileyim arkadaşlar. Hala kayıtta şu an.
Evet. <laughs> Aşkım gözüküyor pantolonlar.
Nasıl gözüküyor lan? Ay senin ha.
Dur.
Seda. Aşkım dur lan. Kameranı biraz şey yaparsan
Hello.
Sen kafayı yemişsin. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Çekiyor mu ki? Aa, çekiyormuş.
Çekiyor.
Ama çok vuruyor lan. <laughs> Surata bak.
Ne?
<laughs> Evet.
Biraz öcü gibi çıktık değil mi?
Ruh gibi.
Neyse bir şey olmaz.
Ruh alemlerden Ferruh.
Bir şey olmaz. Böyle bir ışık bulduk diyeceğiz. Kırıldı kanadımız, kalbimiz yaralı, gönlümüz yaralı.
Konser bittiyse.
Neredesiniz? Konser bitti.
Tamam, bakmıyorum.
Dur aşkım araba geçiyor birisi. What? Ya. Okey. Ne bileyim tip tip bak.
Şey diyemiyorlar işte böyle.
Yok.
Al aşkım ver. Yapma yapma.
Cimcik at.
Patlamıyor.
Cimcik at. Otururken cimcik at.
Yamuldu.
Yok niet dood.
Oraya bak.
İşte Belçika'da
Kaliteli balon bu.
Allah.
Sevgilerle.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bitti bitti.
Evet, videoyu izlediniz.
Evet. İzlediniz.
Eminim ki gerçekten mutlu oldunuz ve sizleri çok güldürdüğümüzü düşünüyoruz. Sizden şimdi son ve son isteğimiz var. YouTube kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı, like atmayı, paylaşmayı da unutmayın.
Bizleri de sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.
Sevgilerle, aynen.
Sorularınız da varsa oradan sorabilirsiniz.
Aa, sıçtım de.
Veya herhangi bir...
<laughs> Sıçtım.
<laughs> Tekrar YouTube'a gir.
Dur.
Neyse en baştan çekelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, hani sizleri.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz.
Evet arkadaşlar. Mutlu oldunuz, güldünüz, buna inanıyoruz. Biz de çünkü tekrar tekrar izledik.
Biz de gerçekten izledik ve kahkaha attık yani evde açıkçası, kendimize güldük yani.
Biz de evet. Sizleri de mutlu ettik ve bunun devamını her 30-40 videoda bir böyle birleştirip yapacağız yani.
Ya bazen kavga ettiğimiz de oluyor açıkçası videolarda.
Aynen tartışmalarımız da oluyor.
Onları bile paylaşırız yani.
Evet, saklanacak bir şey yok yani. Başka söylemek istediğim bir şey yok. Şimdi sadece sizden tek isteğimiz YouTube kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın.
Bizleri de sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Sevgilerle, hoşça kalın.
Hoşça kalın.